Merhaba, ben Aylin. Akınsa benim ikiz kardeşim. Biz dokuz yaşındayız. Okulumuzun kapanmasına iki hafta kaldı. Uzun yaz tatilini sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdiden Akın'la planlar yaptık. İkimiz bu yaz hobilerimizi geliştirmeye karar verdik. Ben resim çizmeyi, özellikle ev çizimlerimi çok seviyorum. İleride ressam ya da mimar olmak istiyorum. Bu yeteneğimi geliştirmek istiyorum. Resim kağıtları ve boya kalemleriyle dolu bir masam var. Akınsa basketbolu çok seviyor. Her gün düzenli antrenman yapıyor. O da iyi bir basketbolcu olmak istiyor. Basket oynarken dört numaralı forma giyiyor. Kıyafet dolabında dört numaralı formalardan var. Sporla ilgili her konuşmasının sonunda ileride dört numarayla oynayacağım diyor. Biz yaz tatilimizi hobilerimizle geçirmeyi planlarken annemle babam farklı bir telaş içindeler. Genelde biz yerimizde duramazdık. Oysa bu sene annemle babam çok hareketli. Annem sürekli bize "Aylin, kızım misafir gelecek, kolideki eşyalara aman dikkat et kırılmasın. Oğlum, Akın daha sakin hareket etmelisin. Kutudaki eşyalar kırılacak. Tamam anneciğim merak etme diyoruz. Babamın elinde boya kutusu var. Küçük odayı boyamam gerekiyor çocuklar. Misafirimiz temiz odada kalmalı diyor. Babamı en son anneannemle dedem misafirliğe geleceği zaman duvarları boyadığını hatırlıyorum. Bir tarafta misafirlerimiz onlar diye düşünüyorum. Diğer tarafta bu kadar çok kurdeleli koli var ki misafirimiz onlar olamaz diye aklımdan geçiyor. Akın, sen hiç merak etmiyor musun misafirimiz kim? Bizimkilerde farklı bir telaş var gibi geldi. Yok, merak etmiyorum. Kesin bu yaz anneannemle dedem gelecek. Bütün hazırlıklar ondan Aylin. Ne meraklısın. Öyle mi diyorsun? Tabii başka kim olabilir? Büyüdük ya, bizi merak ediyorlardır. Doğru, çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Kesin onlardır. Bu arada Akın, okul için geç kalıyoruz. Biraz hızlı olabilir misin? Dedim. Ayakkabımın ipini bağladım ve hazırım. Tamam, geliyorum Aylin. Okuldan eve geldik. Oda boyanmış, koliler açılmıştı. Bir kolinin yanında kurdeleli büyük ay çekirdeği poşetini görünce şaşırdım. Bir misafir bu kadar çok çekirdeği nasıl yer? Kesin misafirlerimizin sayısı fazla dedim Akın'a. Akın da bana, desene Aylin bu yaz parti var. Yanında diğer kuru yemişler olsa yaz partisi çok güzel olur. Olur tabii Akın dedim ve güldük. Merakla odaya bakmaya devam ettik. Aylin, bak burada ne buldum. Küçük bir top ve bu kolide böyle küçük oyuncaklardan var.
Şu halkalara bak, rengarenk ne tatlılar Akın. Aylin, ben çok merak etmeye başladım. Birkaç tane daha açılmamış kurdeleli koli var. Acaba bunların içinde ne var? Aylin, bir de sağ tarafına baksana, burada minicik bir yatak var. Evet, şimdi gördüm. Ne güzel renkleri var değil mi Akın? Yastığa bak, minicik ve yeşil renkli. Ne hoş görünüyor. İyi de bu kadar küçük yatakta kim yatabilir? Ben çok merak ediyorum, bu misafir kim Aylin? Of ya, keşke bize de söyleseler. Akın meraktan öleceğim. Aylin, şimdi odamıza gidip uyuyalım. Sabah bizimkilere sorarız. Kim bu misafir diye. Doğru diyorsun. Benim çok uykum geldi. İyi geceler dedik birbirimize ve misafiri düşünerek uykuya daldık. Kahvaltı için her birimiz sandalyelerimizde oturduk. Babam anneme döndü ve "Canım, misafirimiz için dün konuştuğumuz şeyi sipariş verdin mi?" dedi. Annem, "Evet hayatım, birkaç güne evde olurmuş," dedi. Akın ve ben aynı anda bu misafir kim diye tam soracakken annem, misafirin gelmesine o kadar az kaldı ki canım, hazırlıklar bitti bitecek dedi birden. Gözleri ışıl ışıl ve yüzü gülüyordu. Biz de soruyu soramadık. Akın'la birbirimize meraklı gözlerle baktık. Okula giderken Akın'ın aklına bir fikir geldi. Aylin, anneannemi arayalım, bu yaz tatilinde siz mi geliyorsunuz diye soralım. Akın, olur mu hiç, sorulur mu öyle? Onlar bizim büyüklerimiz. Ne zaman isterlerse gelebilirler. Başka bir şey bulalım. Ben de merak içindeyim. Üstelik aldıkları oyuncaklar pek bize uygun değil. Küçük ziller ve aynalar var. Ama her biri çok güzeller ve üstelik sevimliler. Ben diyorum ki birkaç gün bizimkileri takip edelim. Belki konuşurken yakalarız. Ben annemi mutfakta takip edeyim. Sen de babamı oturma odasında takip et. Babam maç seyrederken konsantre oluyor. Annem bende. Tamam, peki o iş. Koş Aylin, derse geç kalıyoruz. Düşüncelerle okuldan eve geldik. Akın bana seslendi. Aylin, bugün akşam basket maçı var. Babamla onu seyredeceğiz. Babam konsantre olduğunda misafirimizi öğrenmeye çalışacağım. Benim aklım hala şu küçük oyuncaklarda kaldı. Top öyle küçük ki basket oynayamam ben. Top benim için değil, onu anladım. İlahi Akın. Tamam, babamdan öğren, iyi fikir. Bu sırada ben annemle kek yaparken misafirimiz hakkında sorular sorayım. Olur tabii. Belki ikimiz misafiri öğreniriz. Biz misafiri öğrenmek için planlar yaptığımız sırada babam eve erken gelmiş. Merhaba çocuklar, gününüz nasıl geçti? Dersler nasıldı? Matematik var mıydı? En çok hangi derste güzel vakit geçirdiniz?
Mutlu olduğu zaman babam peş peşe sorular sorar ve babamın yanakları al al olur. Bir de sevimli gözlerle etrafına bakar. Biz babam için güzel bir gün diye düşünürken birden babam anneme seslendi. Canım, eşyaları aldın mı? Listeye baktın değil mi? Eksik var mı? Hayatım, merak etme, her şey tamam. O zaman eşyaları arabaya koyuyorum. Peki, biz de çocuklarla geliyoruz. Akın'la göz göze geldik. Acaba bu telaş nedir? Akın, arabanın bagajında kurdeleli telli bir kafes var, gördün mü? Gördüm ama detaylı bakamadım. Babam hızlıca bagajın kapısını kapattı. Ben de bu kadar görebildim. Annem arabanın içinde seyahat ederken bize döndü ve "Çocuklar, misafirimizin kim olduğunu merak ettiğinizi biliyoruz. Babanla çok heyecanlıyız. Ailemize yeni bir bebek geliyor. Şimdi hep birlikte onu almaya gidiyoruz. Her bebek gibi onun da ilgiye, bakıma, oyuna ve en önemlisi sevgiye ihtiyacı var. Sizinle çok iyi anlaşacağını düşünüyoruz. Üstelik oyun grubunuzu alabilirsiniz. Aylin, belki sen ona kitap okur uyutursun. Akın, belki sen de beslersin ve top oynarsın. Bir de isim düşünmemiz gerekir." Akın'la birbirimize baktık. Annemle babam kardeşimiz olacak gibi konuşuyorlar. Bir bebek almaya mı gidiyoruz? Babam, çocuklar işte yaklaşıyoruz. Arabanın penceresinden dışarı baktık. Sağ taraftaki büyük levhada hayvan barınağına hoş geldiniz yazıyordu. Barınağın içinde farklı hikayeleri olan öyle çok hayvan vardı ki Akın'la kulaklarımıza inanamadık. Biz kuş bölümüne geldiğimizde annemle babam işte o burada sallanıyor diye bize seslendiler. O öyle güzeldi ki Akın'la ona bakmaya doyamadık. Bir kardeşimiz daha oldu. Gözlerimiz ışıl ışıl, hep birlikte yuvamıza döndük. Bu yavru papağanın adını merak ettiğinizi biliyorum. Parlak yeşil tüylü olduğu için onun adını Zümrüt koyduk. Okulun son günü karneler alınmış, herkes gideceği yerler hakkında konuşuyordu. Can da çok heyecanlıydı. Uzun zamandır görmediği kuzeniyle buluşacaktı. Kuzeni ormanla çevrili bir köyde yaşıyordu. Kuzeni ne şanslıydı, her sabah kuş sesleriyle uyanıyordu. Oysa Can araba sesleriyle. Şehrin gürültüsü her yerdeydi. Sakinliği ve sessizliği özlemişti. Kuzeniyle bol bol oynayacaklar, kitaplar okuyacaklar ve sohbet edeceklerdi. Bu düşünceler aklından geçerken sınıf arkadaşları Can'a seslendi. İyi tatiller Can, yazdan sonra görüşürüz. Biriktirdiğimiz anılarla okula döneriz. Can da herkese iyi tatiller dedi.
Can eve geldi, tatil hazırlıklarına başladı. Babasının işi nedeniyle köye gidişleri otobüsle olacaktı. İlk kez otobüste uzun bir yolculuk yapacaktı. Bunun için de ayrıca heyecanlıydı. Köyden dönüşleri ise arabayla olacaktı. Can, günlüğümü unutmamalıyım. Kim bilir ne anılar yazacağım. Kuzenim telefon sohbetlerimizde orman canlılarından bahsederdi. Öyle güzel anlatıyordu ki bu canlıları merak ediyorum. Umarım bu tatilimde onları görürüm diye düşünerek valizini kapattı. Sabah güzel bir yolculuk bizi bekliyor diye aklından geçirerek Can uykuya daldı. İşte otobüsleri geldi. Uzun bir yolculuktan sonra köye geldiler. İki kuzen özlemle birbirlerine sarıldılar. Hemen konuşmaya başladılar. Can şehirden bahsetti. Canan, şehre geldiğinde bir gün yeni açılan parka gidelim. Uzun bir kaydırak yapmışlar. Oradan kayarız. Tabii gidelim. Şu zıplayan şeylerden var mı? Trambolin mi diyorsun? Aa evet var, zıplarız birlikte. Kuzeni Canan da köyden bahsetti. Bu sene iki kuzumuz oldu Can. İkisi kuzen, tıpkı bizim gibiler. Gülüştüler. Bir gün sana göstermek isterim. Olur, şu telefonda bahsettiğin kuzular mı? Aa evet onlar, bir görsen çok küçükler ve tıpkı pamuk gibiler. Uzun sohbetlerle eve geldiler. O gün bitmişti. Bütün bir yıl boyunca Canan'ın orman canlıları hakkında anlattıkları aklındaydı. Bu merakla Can ormana gitmek istiyordu. Canan'la konuşsam iyi olacak diye düşündü. Canan da umarım Can ormana gidelim demez diye düşünüyordu. Orman kuşlarının ötüşü bahsettiğin kadar güzel mi? Merak ettim doğrusu. Kuş seslerini yakından duymak istiyorum. Bir de bahsettiğin orman canlılarını da görürüz. Ne dersin? Bugün ormana gidelim mi Canan? Canan sessiz kaldı. Aslında Canan da ormana gitmeyi çok özlemişti. Fakat orman eskisi gibi değildi ki bunu nasıl Can'a anlatacaktı? Canan, neden konuşmuyorsun? Sessizleştin birden. Can, orman hakkında ne diyebilirim? Şu an bilmiyorum. Aslında ormanı gördüğünde gözlerine inanamayacaksın. Neden böyle söylüyorsun Canan? Seni anlamıyorum. Biraz daha açık konuşur musun? Orman hakkında anlattığım güzel şeyler geçmişte kaldı. Çünkü orman artık öyle değil. Nasıl peki? Anlatsana, meraktan öleceğim. Ormanın ve canlıların rengi yok. Ne? Şaka mı yapıyorsun Canan? Yok değil, gidelim ve bakalım, gözlerinle görünce çok şaşıracaksın. Tamam, hemen koşup ormana gidelim. Can'la Canan ormana koşup gittiler. Can gözlerine inanamadı. Canan, senin anlattığın orman bu olamaz. Burada rengarenk orman gülleri olmalıydı. Şimdi ise bu güllerin renkleri yok, dedi Can.
Evet, sana söylemiştim. Çok üzgünüm, bu orman artık renksiz. Nasıl oldu bu? Önce şu ağacın oraya geçelim, sonra anlatmaya başlayayım. Ormanda ilerledikçe üzgün orman canlılarını gördüler. Canan anlatmaya başladı. Geçen kış ormana gelip yerleşenler oldu. Ağaçları kestiler. Kestikleri ağaçların sayısı o kadar çoktu ki orman kuşları köyün içine yuva yaptı. Ormanın girişinde rengarenk orman meyveleri vardı. Hatırladın mı? Meyveleri ihtiyaçlarından fazla topladılar. Meyve ağaçları kurudu. Canan, bu meyvelerle beslenmeyi seven kaplumbağa vardı. Ona ne oldu? Bilmiyorum, onu uzun zamandır görmüyorum, dedi Canan ve çok üzgündü. Anlatmaya devam ediyorum Can. Bir gece ormandan ağlama sesine benzer ses duyduk. Ne oluyordu ormanımızda? Merakla sabahı bekledik. Sabah bir baktık orman yanıyordu. Söndürdük yangını ama ya o canlılar? Biraz zaman geçti. Artık ormanımız eskisi gibi değildi. Köyün yaşlıları ağlıyordu. Yaşlı orman canlıları toplanmış, renksiz olmayı istemişler diyorlardı. Hepimiz çok üzgünüz Can. Ben de çok üzgünüm. Eve gidelim mi Canan? İki kuzen hiç konuşmadan eve geldiler. Yüzleri solmuş, o günü üzgün ve düşünceli geçirdiler. Orman bütün canlıların yuvasıydı. Günaydın Canan. Dün akşamdan beri düşünüyorum. Sizde kazma ve kürekler vardı. Evet Can var. Neden sordun? Bu arada günaydın. Bunları kullanabilir miyiz? Can, kullanabiliriz tabii ki ama ne için kullanabilir miyiz? Biraz daha açık anlatabilir misin? Meraktan öleceğim. Hadi o zaman kazma kürekleri alalım. Ormana gidiyoruz. Neler oluyor Can? Anlatacak mısın? Merak ettiğini biliyorum. Yolda anlatırım. Can düşüncesini anlattı. Canan'ın gözleri ışıl ışıl oldu. Can, bekle biraz, bizim çocuklara haber vereyim. Orman ekibi kurulmuştu. Bir taraftan meraklı sincaplar dikkatle onları izliyordu. Diğer taraftan geyiklerin sesi geliyordu. Bu sırada çalıların arasında yürüyen kaplumbağayla Can göz göze geldi. Evimiz siyahlar içinde, bir de bizlere bak. Kaplumbağanın gözleri sulanmış, Can'a bakıyordu. Kaplumbağa, bizim bir fikrimiz var. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bu ormanı seviyoruz, dedi Can.
O gün herkes çukurları açtı. Çocukların yüzlerinde gülümseme, üstlerinde tatlı bir yorgunluk vardı. Yarın aynı saatte buluşmak üzere sözleştiler. Kayın fidanlarını şu taşların oradaki çukurlara dikiyorum. Su ekibi hazır mısınız? Dedi Can. Meşe fidanlarını da unutmayın diye seslendi Canan. Gürgen ve kestane fidanları dikildi ve sulandı diye orman ekibi sevinçle bağırdı. Her bir çocuk yeni yaprakların çıkmasını sabırsızlıkla bekliyordu. Canan, bak ilk yapraklar çıkmış, gözlerime inanamıyorum, yemyeşiller diye sevinçle bağırdı. Bütün çocuklar fidanların etrafına toplandı. Orman çok güzeldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba, işte sizler için yeni bir hikayemi daha seslendirdim. İyi seyirler. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilir, videoya yorum yazabilir, videoyu beğenebilir veya paylaşabilirsiniz. İşte hikayem. Çekirge benim dostum. Sonbaharı bana sever misiniz diye sorarsanız evet derim ve eklerim. Çünkü o bir sanat derim ve anlatmaya başlarım. Bu mevsimde renklerin bütün tonunu görebilirsiniz. Sarının, kahverenginin, yeşilin ve hatta çevrenize çok iyi bakarsanız kızılın tonlarını yakalarsınız. Yağmur yağdığı zaman burnunuza gelen toprak kokusu öyle güzeldir ki bu kokuyu tarif bile edemezsiniz. Bu yağmur toprak içindeki canlıların yazdan kalma susuzluğunu giderir. Ağaçlar son kez bol su içtiğinin farkındadır. Aslında bu dönemde ağaçlar derin kış uykusu için suyu köklerine çokça alırlar. İlkbahara köklerimiz sağlam olsun ki meyvemiz bol olsun diye. Sonbaharda Ağustos böceklerinin sesi azalmaya başlar, çekirgeler kaybolur, karıncalar daha fazla yiyecek taşımak için hızlanır, arıları pek göremeyiz. Kelebekler kanat çırpmaz. Ama yine doğa rengarenktir ve bu çok güzeldir. Kuş sesleri sarar etrafı. Bir bakarsınız göçmen kuşları geçer üstünüzden ve iyi yolculuklar diye bağırırsınız. Onlar da teşekkür ederek uçup giderler. Peki ya siz sonbaharı sever misiniz? İşte bu düşüncelerle uzaklara dalmış karşımdaki sonbahar manzarasını seyrediyordum. Balkon duvarımda uzun kalın bacaklı, ince uzun antenli bir çekirge bana bakıyordu. Çekirgeyi kitaplardan biliyordum. Yakından çekirgeyi görmemiştim. Meraklı gözlerle onu inceledim. İri gözleriyle o da beni inceliyordu. Şimdiye kadar çekirgenin sıçrayıp uçması gerekirdi. Peki neden uçmadı? Merak etmiştim. Üstelik öyle yavaş hareket ediyordu ki tembel hayvan gibiydi. Nasıl düşünemedim? Dün hava yağmurluydu. Belki açtır. Balkona küçük bir ekmek parçası koydum. Biraz bekledim. Oysa o ekmekle ilgilenmiyordu. Biraz beklesem iyi olur dedim.
Hava hala kapalıydı. Uzaklardan yağmur bulutları geliyordu. Balkonun penceresine iyice yanaştım. Yağmurlu havalarda söylemeyi sevdiğim şarkı aklıma geldi. Belki söylersem çekirge hareketlenir diye düşündüm, söylemeye başladım. Aa, inanamıyorum. Şarkı ve dans işe yaramış. Çekirge cama gelmiş. Şarkıyı sevdin mi? Bacağını oynattı. Tekrar söylemeye başladım. Çekirge biraz daha yaklaştı. Ayaklarıyla aç pencereyi der gibi vuruyordu. Pencereyi açtım ve hemen merhaba dedi. Şaşırdım ve kulaklarıma inanamadım. Çekirge konuşmuş olamaz ki, biraz bekledim. Neden öyle bakıyorsun? Merhaba dedim. Affedersin, merhaba. Çekirgesin ya, nasıl konuşabiliyorsun diye biraz şaşırdım. Çekirge güldü ve konuşmaya devam etti. Bir tek siz insanlar mı konuşuyor sanıyorsun? Evet, elbette ya başka? Evrendeki bütün canlılar kendi aralarında konuşabilir. Annem sizin dili konuşabildiği için ondan öğrendim. O nedenle çok iyi konuşabiliyorum. Peki karıncalar konuşabiliyor mu? Elbette. Ya ağaçlar? Dedim ya, bütün canlıların bir dili var. Doğrusu bu dilleri çok merak ettim. Kim bilir neler konuşuyorsunuz. Hmm, seni biraz dalgın gördüm. Öyle uzaklara bakıyordun. Üzgün olduğumda bu manzaraya bakıyorum. Beni biraz rahatlatıyor. İşte hayaller kuruyorum. Bugün de yağmurlu bir gün seyretmek istedim. Tıpkı benim gibisin. Birine kırıldığım zaman çok üzülüyorum. Hemen çam ağaçlarının en üst dalına konuyorum. Yüksekten manzarayı seyrediyorum ve rahatlıyorum. Evet, bu yönden ikimiz aynıyız, dedim ve sonra sevgiyle baktık birbirimize. Bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Bugün senin için zor bir gün müydü? Tebessüm ettim ve kafamı salladım. İstersen benimle paylaşabilirsin. Bana arkadaşlarım iyi bir dinleyicisin diyorlar. Tamam, belki birazdan. Biz sessiz beklerken yağmur da ince ince öyle güzel yağıyordu ki üzüntümü daha fazla içimde tutamadım. Okulda her derste birinci olmak istiyorum ve kendimce elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Buna rağmen bir türlü başarılı olamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum çekirge, dedim. Çekirge biraz bekledi. Sana daha önce söylemiştim ben iyi bir anlatıcıyım diye. Bu nedenle merak etme, ilgiyle dinleyeceksin. Peki, tamam, o zaman başlıyorum. Karınca ile Ağustos böceğinin hikayesi. Benim çok sevdiğim bir hikaye bu. Ben arkadaşlarıma da anlatıyorum, ilgiyle dinliyorlar. İstersen anlatmaya başla.
Girişi uzun tuttum, özür dilerim. İkimiz de gülüştük. İlkbahar ve yaz öyle güzelmiş ki bitkilerde ürünler çokmuş. Başaklar, buğday, ağaçlar meyve doluymuş. Ağustos böceği yemeği severmiş. Bir yaz boyu yemiş, içmiş, şarkı söyleyip dans etmiş. Yaz onun için şölen havasında geçiyormuş. Karınca ise ağaçtan topladığı meyvenin bir kısmını buzdolabına koyuyormuş. İki yapraktan birini dolabında saklıyormuş. Meyve kurutuyor, saklıyormuş. Bir gün pazarda karşılaşmışlar. Ağustos böceği öyle çok meyve sebze almış ki karıncanın dikkatini çekmiş. Sormuş Ağustos böceğine. Ne yapacaksın bu kadar çok sebze ve meyveyi? Akşam parti vereceğim, orada bir güzel şarkı söyleyeceğim. Karınca sen de partime gel, hep birlikte eğleniriz demiş. Aslında karınca partiye gitmek istememiş. Fakat Ağustos böceğinin şarkısını merak ediyormuş. Bu nedenle katılmış Ağustos böceğinin partisine. Ağustos böceğinin masasında her şey çok fazlaymış. Karınca şaşırmış. Bir böcek ne kadar yiyebilir ki, olsa olsa iki böcek tabağı olsun. Karınca düşüncelerle yola koyulmuş. Ben olsam bir miktarını kış için saklarım, zorda kaldığım zaman beslenirim diyerek evine dönmüş. Güne iyi başlamak için erken yatsam iyi olacak. Yarın biraz daha fazla çalışmam lazım. Kış geldi gelecek demiş karınca. Ağustos böceği ise ne güzel bir partiydi. Yarın öğlene kadar uyurum. Sonra akşam bir parti daha versem iyi olacak demiş. Ertesi gün karınca ile çekirge tekrar karşılaşmışlar. Ağustos böceği, karınca ne çok çalışıyorsun? Bu kadar yiyeceği biriktirip ne yapacaksın? Boş ver, bize katıl ve tadını çıkar demiş. Karınca biraz düşünmüş. Sanırım Ağustos böceği doğru söylüyor. Uzun bir yaz tatilini hak ettim. Ben de bir parti versem iyi olur diye aklından geçirmiş. Ağustos böceği bu akşam bize gelin demiş. Sen şarkı söylersin ve biz dans ederiz demiş. Akşam parti olmuş, karıncanın masasına öyle çok yiyecek geliyormuş ki buzdolabı boşalmaya başlamış. Ertesi gün karınca uyanmış, buzdolabını açmış, bir de ne görsün. Yaz boyu depoladığı yiyecekler yarıya inmiş. Kışın nasıl besleneceğim? Elbette dinlenmek çok güzel ve tabii parti de verebilirim. Her şeyin bir zamanı var. Ben bu dengeyi unuttum. Üstelik bir canlı ihtiyacından fazla tüketmemeli. Düzenli çalıştığımda buzdolabım doluyordu. Her gün düzenli olarak çalışıyorum. Bazen az, bazen çok yiyecek buluyorum. Bir daha Ağustos böceği gibi tembellik etmek yok. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Üstelik dinlenmek ve tatil için doğru zamanı yaratıyorum. Benim için başarı bu diye düşünmüş.
O kış bütün canlılar için zor geçmiş. Ağustos böceği yaptığı hatanın farkına varmış. Karıncanın yanına gitmiş. Karınca, ben yaptığım hatanın farkına vardım. Lütfen bana yardım eder misin? Senin gibi çalışmakla dinlenmeyi dengelemek istiyorum. Çalışmam gerektiğinin farkına vardım. Yardım edersin değil mi? Demiş. Elbette önemli olan elinden gelenin en iyisini kendine inanarak yapman. Gerisi ise zamanı geldiğinde olur. Sen inandığın sürece her şey var olur demiş. Balkonuma gelen misafir çekirge bana bu güzel hikayeyi anlattı. Ben de sizlere anlatıyorum ki zor bir gün geçirdiğiniz zaman şunu düşünün. O gün için elimden gelenin en iyisini yaptım. Biliyorum zamanı geldiğinde çok daha iyisini yapabilirim. Bu nedenle denemekten ve çalışmaktan vazgeçme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.